Arkadaşlar, Amerika'da F E D konuşmalarıyla, dedikodularla piyasayı yönlendirmeye çalışıyor. Artık o kadar oldu ki ben bunu Hollywood senaryolarına benzetmeye başladım. Her hafta sırayla Fed'in sözcülerinden biri, işte iyimser rolü verilenler ve kötümser rolü verilenler her hafta sırayla konuşuyorlar. Bu bence çok komik ve eğlenceli bir hale geldi. Bu hafta da bir tanesi işte bu kadar erken faiz indirimi beklemeyin çünkü halen belirsizlikler var diyor. Amerika'daki piyasalar da bunu çok çok seviyorlar. Hatta dünya piyasaları da buna bayılıyor. İnsanlara aksiyon lazım sanırım. İnsanlar muhabbet olay alıyor, arıyorlar arkadaşlar. Muhtemelen bu sene faiz indirimleri başlayacak. Kısa vadeli beklemeyin derken muhtemelen iki üç ay içerisinde faiz indirimleri olmaz ama yaza girerken faiz indirimleri yapılacak. Çünkü Amerika dünyanın en borçlu ülkesi. Borcu çok yüksek Amerika'nın. Ve bu borç çığ gibi büyüyor. Amerika'nın borcunun yükselmesini engellemek için faiz indirimlerine ihtiyacı var. Yakın gelecekte Amerika'nın bu borcu eğer bu şekilde artmaya devam ederse ödenemez hale gelecektir. Düşünebiliyor musunuz, Amerika ben borcumu ödeyemeyeceğim diyecek. Tabii ki böyle bir şey söylemez. Çünkü Amerika'nın borcu dolar bazında. Neticede dolar halen rezerv para ve matbaalar halen kendi elinde. Böyle bir olasılık yok. Yani Amerika'nın borcu ödemeyeceğim demesi gibi bir olasılık yok. Ancak mevcut koşullarda onun yerine olan bir ülke olsa derdik ki durumlar borcu ödeyemeyecek hale geliyor. Amerika rezerv para sahibi olması sayesinde bu gücü sonuna kadar kullanıyor arkadaşlar.